Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Fikri, Fikri Milas. Masternet'te e, pazarlama yöneticisi olarak çalışıyorum. E, Masternet'ten bahsedeyim isterseniz birazcık.
Evet.
Masternet yaklaşık yirmi yıllık bir firma. Bizim bazı e, global markalarda distribütör, distribütörlüklerimiz bulunuyor. E, arkanızda da görebileceğiniz gibi e, Genetec, Vivotek, Optex ve savunma sanayinde yine Twentek diye bir e, tamamen yerli ve milli bir e, firmamız var. E, günün sonunda bizim yaptığımız şey tamamen elektronik güvenlik sistemleriyle alakalı çözümler sunuyoruz. Ürünler tedarik ediyoruz, e, ürün sağlıyoruz projelere ve e, partnerlarımıza. E, bizim yaptığımız şey e, güvenlik tarafında tamamen e, tek bir çatı altında bütün bu disiplinleri tamamen marka bağımsız e, bir şekilde toplamak, e, bunları yönetmek e, ve e, federe yapının desteğiyle de tek bir e, noktadan e, farklı lokasyonlardaki sistemlerinizi yönetebilecek veya işte bunları kontrol edebilecek bir e, imkan sağlamak diyebiliriz.
Peki kamu kurumlarıyla nasıl işbirlikler yapıyorsunuz?
Kamu kurumlarında bizim D M O'da da ürünlerimiz var. Özellikle Vivotek tarafından. Şimdi Genetec'le ilgili bir e, girişimde bulunduk. Genetec bir yazılım bu arada. E, D M O'da onun da satışını e, yapacağız inşallah iki bin yirmi beş yılı itibariyle. Vivotek C C T V tarafında kameralarla ilgili zaten şu an halihazırda katalogda bulunuyoruz. E, kamu kurumlarıyla e, genel anlamda partnerlerimizle birlikte projelerimiz oluyor, dahil olabiliyoruz. D M O üzerinden de dediğim gibi e, satışlarımız oluyor. E, kamu kurumlarında böyle bir ilişkimiz var şu an için.
Peki sizi diğer firmalardan ayıran farklar nelerdir?
E, şöyle söyleyeyim, e, baktığınız zaman e, güvenlik sisteminin otomasyonu gibi düşünebilirsiniz aslında. Hani e, bir üretim tesisinde nasıl SCADA sistemi varsa bütün üretim e, periyotlarını ve bütün üretim e, steplerini görebiliyorsanız ve yönetebiliyorsanız burada güvenlik tarafında da bunu size sağlayabiliyoruz Genetec'le bir çatı yazılım e, sayesinde. E, bütün bu sistemleri görebiliyorsunuz, yönetebiliyorsunuz. E, burada çok ciddi anlamda aslına bakarsanız e, bakım tarafında çok ciddi e, maliyet açısından faydalarımız oluyor. E, ve Genetec'in en büyük özelliği de şu, e, sizin e, dahil ettiğiniz disiplinlerin, disiplinlerdeki bütün uç birimleri, I O T olabilir, sensörler olabilir, e, bütün uç birimlere direkt olarak, natif olarak bağlanabilmesi. En büyük farkımız da bu aslında.
Peki firmayı üç kelimeyle özetleyecek olsanız ne söylerdiniz?
E, şöyle söyleyebiliriz, yapabileceklerimiz aslında tamamen e, sizlerin hayal gücüyle sınırlı diyebiliriz aslında. Öyle desek güzel bir özetleme olabilir diye düşünüyorum.
Son olarak kamu bilişim zirvesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz ilk defa katıldık bu yıl. Ee, Biz çok memnun kaldık işin gerçeği açıkçası. E, sanırım bir Antalya bir de Ankara'da e, böyle e, şey e, yapılıyormuş bu zirve. Bundan sonra katılmayı düşünüyoruz diye düşünüyorum. Biz çok e, memnun olduk ve çok büyük bir fayda gördüğümüzü düşünüyoruz. En azından bilinirlik açısından. E, İnşallah devamı gelir diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.